Transit radyatör suyunun en basit şekilde nasıl boşaltılacağını göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu hortumu söküyorsunuz. Kelepçesi var. Görmüş olduğunuz gibi ben söktüm. Zaten ısındığı zaman suyu boşaltacaktır. Hemen buradan şu kapağın arkasında. Motorumuz bu arkadaşlar. Ford Transit radyatör suyunu antifrizle değiştireceğiz. Antifriz kalmadığı için içinde bu şekilde boşaltabilirsiniz siz de kendiniz. Ee, bu sökerken dikkatli olun arkadaşlar. Su sıcak olduğu zaman elinize gelebilir, elinizi yakabilir. Onun dışında çok zor bir işlem değil. Ondan sonra kapatıyoruz. Antifrizimizi koyuyoruz. Bir süre çalıştıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.